Evet, çok güzel bir topluluk. Değerli Galatasaraylılar, Galatasaraylı işin insanları Derneği ve e, Yöneticileri Derneği Başkanı sevgili kardeşim Murat, Adnan Başkanım, Divan Başkanım, okulumun sevgili müdürü Reşat Hocam, değerli hocam, saymakla bitmez Galatasaraylı önemli insanların e, böyle bir arada olması beni ziyadesiyle memnun ediyor. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tuttuğumuz oruçların kabul olmasını, Allah nezdinde kabul olmasında hepinize e, hepinize e, niyaz ediyorum. Şimdi çok güzel bir aydayız. Ay sonunda da Ramazan bayramınızı şimdiden kutluyorum ve bu güzel ayın hem takımımız için hem de bizler için hayırlı olmasını diliyorum. Değerli arkadaşlar, çok zor bir sezonun sonuna doğru geliyoruz. Zor bir sezon. Çünkü mücadelemiz aslında sadece saha içinde değil, saha dışında da çok çetin bir mücadele veriyoruz. Başarıya odaklıyız. Bu mücadelede sizlerin bize verdiği büyük desteğe çok ihtiyacımız var. Bugüne kadar verdiğiniz destekler için ben teşekkürü bir borç biliyorum şahsım ve kulübüm adına. Ayrıca bu desteğin devam etmesini ve hiç eksilmemesini de sizlerden rica ediyorum. Zor bir sezon sadece sportif manada değil, ayrıca Galatasaray Spor Kulübü önemli hamleler içinde. Bu hamleler içindeki özellikle iki konu üzerinde çok önemli duruyorum. Bunlardan bir tanesi kulübün finansal yapısının artık sürdürülebilir hale gelmesi ve geçmişten gelen bazı yüklerden kurtulması yönündeki çalışmalarımız son derece başarılı gidiyor. Yakında zaten sizlere vereceğimiz bazı müjdeler var. Özellikle yirmi altı Nisan'daki genel kurulumuzda bunların bir kısmını açıklayacağız. İkinci önemsediğim konu, arkadaşlarımla beraber biz seçime giderken, iki bin yirmi iki Haziran'ına giderken bir tespitte bulunduk. Galatasaray bir dünya markası sportif manada. Sosyal, sivil toplum kuruluşu olarak da çok önemli bir yeri var.
Bir eksiğimiz var yalnız. Dünya markası olmuş, dünyaca tanınan bir spor kulübü olarak tesislerimizde eksiklik var. Bunları tamamlamak için harekete geçtik. Hepinizin bildiği gibi e, futbolla ilgili A takımın yerleşkesini bitirdik ve takımımız burada şu anda çalışmalarını yapıyor. Sevgili hocam e, tesisimizin ve sahalarımızın son derece güzel olduğu ve futbolcuların da bundan çok memnun olduğunu bana defalarca iletti. Tabii tam burada Kemerburgaz tesislerimize bize iki tane sahayı kazandırın, kazandıran sevgili GİSİAD Başkanı ve onun nezdinde bütün GİSİAD üyelerine ve emeği geçen herkese de buradan teşekkürü bir borç biliyorum. Daha kuvvetli alkış GİSİAD için neden? Şimdi tabii bu alkışın karşılığında hatırlarsanız geçen yine e, geçen seneki Ramazan ayında gene bir iftar sofrasında bazı sözler almıştım değerli GİSİAD Başkanı'ndan. Bunları hatırlatmak istiyorum çünkü Kemerburgaz'da yapmamız gereken akademik akademi binasının ve ona e, hizmet edecek dört tane sahanın yapımı var. Sevgili Murat Başkan, bu konuda e, tekrar hatırlatma yapıyorum. E, kaç tane saha yapacağınız konusunda isterseniz arkadaşlar buradayken onların şehadetinde bir şey söylemek istersiniz. İşaret de etsen olur yani. Bir, iki, üç, iki tane. Çok teşekkür ederim. Evet, siz de duydunuz, büyük bir alkış hak ediyorlar. Tabii Galatasaray kendi beş yüz yılı aşkın bir kültür abidesinden gelen bir kulüp. Dolayısıyla kendi değerleri var. Bu değerlerin içinde en önemlilerden bir tanesi Galatasaray sevdalılarının bir araya gelmesi, birbirine destek vermesi ve toplumda çok önemli faaliyetlerde bulunması bir esas. Bu itibarla bugün sözlerimin başında ifade ettiğim gibi çok zorlu bir süreci şu anda yönetiyoruz arkadaşlarımla beraber. Bu süreçte kenetlenmenin ve yaptığımız yarışmanın başarıyla sonuçlanması için birbirimize destek vermenin mecburiyeti içinde olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sizlerin bize verdiği destek, inanın bizim çalışma azmimizi, başarıya odaklanmamızı ve Galatasaray'a daha yüksek seviyede hizmet vermemizde bize büyük güç veriyor, bizi heyecanlandırıyor. Onun için beşinci şampiyonluk, yirmi beşinci yirmi beşinci şampiyonluk, beşinci yıldızın en önemli etkenlerinden bir tanesi bu desteğin artarak devam etmesi. Taraftarımıza buradan büyük bir teşekkür gönderiyorum. Hiçbir maçta bizi desteklemenin dışında en ufak bir e, bizi zayıflatacak, bizi güçsüz hale getirecek hiçbir davranış biçiminde bulunmadılar. Büyük bir teşekkürü hak ediyorlar. Buradan taraftarımıza da büyük bir alkış göndermek istiyorum. Değerli Hazirun, her maçı aşağı yukarı elli bin kişiye oynuyoruz. Bu çok önemli. Bundan sonraki projelerimizin içinde amatör sporlara da bu manada başarı çıtasını daha yukarılara çekmek için de gereken desteği hazırlıyoruz. Bildiğiniz gibi burada en büyük eksiğimiz tesislerimizin olmaması. Şunu ifade etmek istiyorum. Örneğin basketbol ve voleybol maçlarını farklı yerlerde oynuyoruz. Halbuki kendi bir dünya markası olarak kendi yerlerimizde, kendi salonlarımızda bu sporları icra etmemizin çok büyük avantajı olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlarımla çıktığım yolda bu manada bir proje geliştirdik. Hemen stadın yanındaki altmış dönüm arazide basketbol salonu, voleybol salonu, yüzme havuzu ve e, kamp tesisleri olarak çok güzel bir projenin sonuna geldik. Proje safhasını geçmek üzereyiz. Tabii sadece proje safhasında kalmamak lazım. Bunun inşaatına da gireceğiz. Onun için sevgili Murat Başkan, hazırlıklı olmanızı hem sizden hem de e, üyelerinizden rica ediyorum. Çünkü Galatasaray bir dayanışma kültürü, bir birbirine destek verme kültürü. Efendim? Çok teşekkür ederim. Değerli Hazirun, yirmi beşinci şampiyonluğa giderken herkese şunu tavsiye ediyorum. Çünkü takip ettiğinizi düşünüyorum. Sataşmalar, algı yaratma peşinde koşmalar en üst seviyede. Hiç bunları aldırmayın.
Geçen sene de bunu yaptılar. Ama hatırlatmak istiyorum, tarih tekerrürden ibarettir. Ne yaparlarsa yapsınlar, bizi çıktığımız bu şampiyonluk yolunda hiçbir etkileri olmayacağını düşünüyorum. Onun için birlik ve beraberliğimizin daim olmasını niyaz ediyorum ve Galatasaray'ı desteklemeye, Galatasaray'ı hem sahada hem saha dışında projelerinde desteklemeye sizleri davet ediyorum. Bugüne kadar verdiğiniz desteği, destek için de hepinize büyük bir teşekkür gönderiyorum ve Ramazan Bayramı'nı da tekrar kutluyorum. İnşallah e, güzel günler bizimdir. Demin e, bir ifade kullandı değerli Murat Başkan. iki bin on yedi senesindeki başkanlık dönemimde şu ifadeyi kullanmıştım. Fenerbahçe dördüncü yıldızı takmadan biz beşinci yıldızı takarız demiştim ta iki bin on yedide. Gerçekten de o yolda yürüyoruz. Hepinize afiyet olsun diyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Devam ediyor programımız. Birkaç dakika sonra semazen gösterisiyle sizleri baş başa bırakacağız.